Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün elimde hileli max bir hesap var. Gördüğünüz üzere tüm karakterlerin rütbeleri 1 ama hepsi 10. Tüm ama tüm karakterler. Hatta yeni gelecek Sprout karakteri bile var bu hileli hesapta. İşte Sprout da gizemli. Hepsi 10. Her şeyi çıkarttım. Hesap max. Sadece sıkıntısı var. Oyuna giriyoruz ama bazılarına girmiyor. Sadece o sıkıntısı var. Daha oyuna gelmeyen haritalar var yani. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Sonra gelir. Ve bu hesabı aranızdan birine vereceğim. Adını filan değiştirmesi falan. Sadece bir isteğim var. Bu video 30 like alıp 120 takipçiye çıkarsak bu hesabı vereceğim. Çıkamazsak olmaz. Ama çok güzel bir hesap. Bakalım şöyle. Sıcak bölge. Hep soygunda kalıyor. Ha, sıcak bölge. Belki olacak şimdi. Hileli. Gerçekten çok güzel bir hesap arkadaşlar. Kapanmıyor da böyle bir hafta geçtikten falan sonra. <clears throat> Bunu aranızdan birine vereceğim. Sadece isteğim takip edip like atıp güzelce bir yorum yazmanız. Bu hesap aranızdan birine gelecek. Arada bir oyuna giriyor, arada bir gitmiyor ama yani. Şöyle derilercesine bu büyük kutular oyuna girip çıkınca sıfırlanıyor arkadaşlar. Yine 10 oluyor. Burada mega kutu var. Açayım azıcık. Ki zaten bir şey vermiyor. Böyle işte bir şey vermiyor. Çünkü her şey full max max. Üstleri de var bakın. Penny'nin üstü var mı? Varmış. Bu da Penny'nin üstü. Penny de var. Yani hepsinin üstü var. Spike'ın da var. Böyle hepsinin var ama koltuğun bile var ya. Bu var. Korsan koltuğu. Emz'inki var. Nita'nınki var. Nita. Tikinki yok evet. Benimki Uğur böceği var. Dynamike'ınki var. Yeni gelecek top olan. Yani neredeyse hepsi var işte. Poco var. İskelet. Spike'ı gösterdim. Carl var. Bull var. Amerikan futbolu Bull. Sandy var. Yani bunları biliyorsunuzdur. Barley var. Dur Barley'inkini de göstereyim. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Şimdilik ben bunu kullanacağım. <laughs> Barley'e bak, patlatacak. Turta. Neyse yani hesap full. Bir el oynuyorsun. 110 kupa veriyor.
Yani bir elde 30 kupa aldım ben. Veriyor. Buraya gireceğim. Evet, tamam. Bu sefer girecek. Çok güzel bir hesap arkadaşlar. Bu hesap. Sadece isteyip 120 takipçi olacağız. Bu video 30 like alıp güzelce bir yorum bırakmanız benim için yeterli arkadaşlar. Sonra bu hesabı aranızda birine vereceğim. Evet, oyuna girmiyor ama bazen giriyor. Bazen o da girdiği zaman da bir 110 kupa falan veriyor. Şöyle şöyle deneyeyim. Telefon donmuyor. Oyun hileli diye girmiyor. Altta bir saniye göreceksiniz. Oradan dolayı da olabilir. Aslında bunları çıkartmadan bir kutu açılımı yapacaktım ama 3 kere denedim dün videoya girmeyi. Hepsinde, üçünde de bozuldu. Evet. Hadi ya. Savaş kutusu var burada. İki tane de ondan açayım. Bir tane büyük kutu açayım. Kulüp ara. Dünyanın en iyi klanı bu mu? Başkan da buymuş. Savaşçılarına bakayım. Oo. 35 rütbe Spike var. İyi bir hesabı var adamın ama yani benimki daha iyi. Ne de olsa benimki hile. Nerede savaşçılara gel. İşte dıt dıt dıt. Burada 8 bit var. 8 bit. Üstü var ya. 8 bit. El Primo var. Üstüyle birlikte. El Primo. O, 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 o. Evet, çok iyi bir karaktermiş lan bu. Big Show El Primo. Oyuna girmeyi deniyorum arkadaşlar ama girmiyor. Şöyle hediye çaldı falan. Bunlar daha oyuna gelmemişler. Soygun filan alaşağı. Girmiyor. Haberler var. Dur bakalım video. Web sayfası mevcut. Beni buraya alırlar mı ya? Bu başkan yardımcısına bir bakalım. Wow, oo, bu başkan yardımcısı iyiymiş ha. Tüm karakterleri 35. rütbe. Vallahi adam yapmış. Her yerde var ya, bu dünya sıralamasına girmiştir ha. Yani ben de girerim de kasmıyorum dermiş. Gerçekten iyi bir hesabı vardı adam.
Bununkine bakalım. Bu hepsini çıkarmış. Yok, bunun bazıları iyi bazıları kötü. Bu o kadar da iyi değil. Zaten da Brawl okumuş. Ama en iyi hesap bu hesap. Yani bu hesap. Adını filan değiştirebilirsiniz. Böyle hiçbir şeyle. Burada kimin resmini kullanıyorum ben? Yeni gelen karakterin resmini kullanıyorum tabii ki. Sprout'un resmi var. Burada da El Primo. Big Show El Primo. Bir daha gireyim bakalım Big Show'u ne izleyin adamın. Dön şimdi El Primo, niye dönmedin? Bibi'ninki de çok güzel. Ay, Cin'in de mi üstü var? Rosa'nın yok. 8 bitim var. Frank'i var. Frank'i bu. Seçmedim mi lan ben Frank'ini yine? Piper'ım var. Galiba evet, Piper'ım var. Rico'nun var galiba. Evet var. Bu var. Mortis'inki var. Bu kadın oluyor Mortis. Sonra Leon'unki var. Crow'unki var arkadaşlar. İşte Crow. Beyaz Crow. Anka Crow. Mega Crow. Altın Mega Crow. Karanlık Mega Crow. Seç. Tıt tırıt Crow. Çok iyi bir karakter bu da. Hemen şuradan bir iki tane daha kutu açayım da video güzelleşsin. Yani böyle yaparlar ya, bir iki kutu açayım da video olsun. Ya niye girmiyorsun oyuna, lanet olsun, hileli değilim ben ya. Bu. Bu. Heh, gel. Ya girsin de bir insanlar Mega Anka Crow görsünler ya. Yok, Mega Karanlık Crow, evet. Ki zaten büyük ihtimal girmeyecek ama giriyordu ya. Ben o 30 kupayı nasıl kastım onu düşünebiliyor musunuz işte. Çünkü giriyor. Aha, girdi galiba. Girdi. Anka Mega Crow'la giriyor. Yok, Anka Karanlık Crow. Yürü Crow. Şöyle. Oo bak ben bunu kullanıyorum. Sık Crow. Oo ne oluyor lan? Gel lan buraya. Pat. Ortalık temiz.
Gördünüz mü ya? Bu karakter güzel karakter. Berey. Berey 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 berey. Şuna çok iyisin. Sizin için. Aha, bir tane daha Crow var. Sen benim gibi Crow olamazsın bebeğim. Ulan daha kaçınızı öldüreyim. Gidin buradan, gelme buraya bo. Vallahi değilseydi ölüyordum. Bo. Hep bu bo yüzünden ya. Ha, izlenmeye bak. 1000 2000 olacak. İzlenmemiz değil. İzleniyoruz yani insanlar tarafından diyeyim de. Sonra bizi basit sanmayın. Bak şöyle sana Anka Mega Crow. Heh, aldım en azından şu bulu almışım. Bulu aldım. Dıt dıt dıt. Sen geç geriye. Ben senin yerine ne yapacağım bu iş. Hayır. Dur dur dur. Hayır ya. Görünmüyor ki ya bunun attığı oklar. Oha lan, adam öldürmüş. Hem ölüp hem öldüren ilk insanım. 2000'i geçtik hadi. Hop, bul ayağımıza gelmişsin bul ya. Ayıp oluyor. Sana da ayıp ha. Sen de bize oradan az sıkmadın yani. Ben yine gittim ya. Heh. En azından bizim adam aldı. Bitti oyun. Biz kazandık. Şimdi kaç kupa verecek merak ediyorum. 110 kupa. 8 rütbe oldu 2 dakikada arkadaşlar. Burada azıcık donuyor, kusura bakmayın. Durmadan bir get gel olacak. Çünkü hile yani. 110 kupa aldım. Tek elde 110 kupa nasıl alınır? Çok iyi aldık ama. Maxlanmış bir hesapta böylesine yüksek kupa almak çok iyi. Şimdi çıkıyoruz. Ve <laughs> 110 kupamız daha geliyor. Oldu 140 kupa. İşte. Gerçi zaten hepsi alınık hile olduğu için ama yani. Gidiyor işte sonlara doğru. Bakın büyük kutularımız yeniden 10 oldu. Öyle. Hesap. Şimdi Crow'la oynadık. Bir elde başka bir karakterle oynayıp videonun sonuna getirelim. Pam olmaz. Sandy olabilir. Sandy olsun.
Sen ol Sandy. Adamın dünyadan haberi yok. El sallıyor bize. Sandy de iyi karakterleri. Like'ını alırım. 30 like unutmayın arkadaşlar. 30 like, 120 takip. Bir de güzel güzel yorumlar. Ki hesap gelsin. Aranızdan birini seçerim. Ve veririm, zaten 100 kişilik bir toplumumuz var. O 100 kişiden birine çıkacak yani, şansınız yüksek. 120 olursak 120 takip. 120 kişiden birine çıkacak. Sadece takip edip like atıp almanız. Bakın gördüğünüz üzere her şey hile. Abi onlarda Emz var. Bizde de ben varım yani. Sıkıntı yok. Ben kimim ki ya? Ne oluyor lan? Ben niye öldüm? Bu Sandy'ninki güzel değil ki ya. Kaybedeceğiz böyle. Bu arada adamlar da hile. Diyeyim de bunu. Yani oyun eşit. Eşitliği hilede bile bozmamışlar. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Aha ben yine öldüm ya. Şimdi arkadaşlar sizi ben yok yapacağım. Gel gel gel. Onları alıyoruz. Buyurun. Kolay gelsin. Görükmeyin görükmeyin. Oğlum adam beni nereden gördü ya? Lan ölüyoruz lan. Yine öldük. Yine yine niye ya? Hep ölüyorum ya. Lan Emz burada. Maç bitmiş. Yenilgi. 0 kupa. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Yeniliyor 0 kupa. Yeniyor 110 kupa. Aranızdan birine gelecek bu hesap ve bu hesaptan bugün 4-5 tane video gelecek arkadaşlar. Sizin sadece tek isteğim bu video aşağıdan 30 like geçmeniz, 120 takipçi olup like atmanız arkadaşlar. Şimdi 2 tane de mega kutu açayım. Bir şey vermiyor ama açayım, hava olsun. Bir şey vermiyor. Aşağıdan like atarsanız, abone olursanız, güzelce bir yorum yazarsanız bu hesabınızdan birine gelecek. Ve bu hesaptan bugün çok fazla video gelecek arkadaşlar. Like atıp abone olmayı. Bye bye, görüşmek üzere.